V8 motorlu bir canavar kullanıyorsunuz. Ama yakıt ekonomisi için aracınız bazen V4 moduna geçiyor. Bu teknoloji harika olsa da bazen motorunuz teklemeye, sarsıntılı çalışmaya başlıyor ve gösterge panelinde o korkulan ışık yanıyor. Bilgisayarı bağladığınızda P3422 kodunu görüyorsunuz. Bu kod, 3. silindirin egzoz valfi kontrol devresinde bir performans sorunu olduğunu anlatır. Yani motor beyni yakıt tasarrufu için 3. silindiri kapatmaya çalışıyor, egzoz valfini devre dışı bırakmak istiyor ama sistem buna cevap vermiyor. Bu sistemin çalışması tamamen yağ basıncına bağlıdır. Motorun üzerinde silindirleri açıp kapatan özel solenoid valfler bulunur. Bu valfler motor yağını yönlendirerek egzoz sübabının açılmasını engeller. Eğer bu kodu alıyorsanız hemen solenoidi değiştirmeyin. Yapacağınız ilk ve en basit iş yağ çubuğunu çekip yağ kontrol etmektir. Evet, yanlış duymadınız. Eğer motor yağınız eksikse veya yağınız çok kirlenmişse tortular bu hassas solenoidlerin inecik kanallarını tıkar ve sistem çalışmaz. Çoğu zaman sadece doğru viskozitede kaliteli bir yağ değişimi ve filtre değişimi bu sorunu kökten çözer. Eğer yağınız temiz ve seviyesi tamsa o zaman 3. silindire ait solenoidin kendisine ve kablolarına bakma vakti gelmiş demektir. Kablolarda kopukluk, soketlerde gevşeme veya solenoidin bobininde bir arıza olabilir. Ama unutmayın, bu sistemin kanı motor yağıdır. Kirli kanla kalp çalışmaz. Bu yüzden önce basit olandan, yani yağ bakımından başlayın, sonra parçalara yönelin. Motorunuzun tekrar o pürüzsüz V8 gücüne kavuşması sandığınızdan daha kolay olabilir.